Evet, Diyarbakır'dan Yunus Tekin'in tüfeğini denemeye devam ediyoruz. Gazlı modelimiz bu. yetmiş bir santim mobil, kendinden şoklu. Tek kurşun atacağız, otuz iki gram. Şöyle gidelim. Hamdi seni ayakta destek atıyoruz kardeş. Hamdi sana üç tane tek kurşun atışımız. bir iki üç. Evet avcı ve atıcı arkadaşlar. Bu tüfeğimiz de Diyarbakır'dan Yunus Tekin'in tüfeği. Hamdi Sena'nın arkadaşı keklik istedi. Ergun'dan Yunus Tekin. yetmiş bir santim kendinden şoklu. Full şoklu av tüfeği. Gazlı av tüfeği. Şimdi e, Hamdi Sena tüfeğinin tek kurşun atışını seksen yüz metreden istedi de imkanlar dahilinde otuz altı buçuk metreden yapıyoruz. Hamdi Sena ayakta desteksiz atıyoruz. Git gel git gel. Biraz da nefesimiz kesildi. Hamdi Sena üç tane tek kurşun atışımız otuz altı buçuk metreden. Bu şekilde kardeşim. Biraz sonra saçmasını da atacağız. Hep beraber onu da göreceğiz.